Çok şükür hamdolsun.
Hangi mahallede ikamet ediyorsunuz?
Bakırköy Osmaniye.
Bakırköy'de. Peki bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy verirsiniz?
Vallahi AK Parti hariç hepsine veririm.
CHP diyebilir miyiz?
Tabii CHP bir numara vermiş.
CHP. Peki erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var var. Var var.
Hemen seçim.
Hemen seçim lazım abi.
Tamam.
Her geçen gün kötüye gidiyor. Bak Allah'a çok şükür ben yurt dışında yani zaten şu anda geldim de Arap ülkesinde çalışıyorum. İnan bak 26 ay önce gittim ben oraya. 26 ay önce bizim paramız ekmek 1 liraydı. 26 ay sonra yine 1 lira.
Burada değil mi efendim?
Tabii. Benzin bizim parayla 4,5 liraydı. Yine 4,5 lira. 26 ayda hiç değişen bir şey yok.
Ama burada çok şey değişmiş.
<laughs> Burada geldim ya bir şişe su 10 lira olur mu? Afrika'da 3 liraya. Bak suyu vallahi billahi 3 lira.
Afrika'da 3 lira değil mi? Abi çok ilginç. Afrika'da 3 liraya aldın mı sen hiç?
İşte alıyorum her zaman orada içiyoruz suyu.
Burada 3 lira.
5 lira büyük, 3 lira yarım litrelik.
Yarım litre. Evet. Peki efendim diğer sorumuz da şu. CHP'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı?
Ya şimdi İmamoğlu en güzel yani İmamoğlu bence.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii.
Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben daha önce burada oturuyordum. Hatta şurada 63 sokakta oturuyordum.
Evet.
Zaten adam buraya yıktı burayı zaten bitirdi. Bir Sarıyer tarafında bir yere gitti herhalde.
Beykoz'a gitti orada.
Orayı da bitirdi. <laughs> Geri geldi.
Ama şimdiki başkası Ömer Arısoy.
O Ömer Arısoy daha önceden buradaydı herhalde ya.
Başkan yardımcısı, evet.
Evet.
Önceki bir başkan da
Vallahi tanımıyorum ama ben tek CHP'yi bilirim. Başka bilmem.
CHP. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hangi mahallede ikamet ediyoruz?
Yeşiltepe Mahallesi.
Ben de Yeşiltepe'deyim. Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Selahattin Demirtaş, <laughs> Dem Parti'ye vereceğiz.
O zaman Dem. Dem Parti. Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Tabii ki var.
Var. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Vallahi bilmiyorum yani
Ekrem İmamoğlu, Mansur Özgür Özel.
Vallahi bence bilmiyorum ya, artık şimdi kararsızız, bilmiyorum.
Tamam. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunuz. Şimdi Ömer Arısoy'dan memnunuz.
İsmi kim? Tamam, sıkıntı yok.
Evet, yok sıkıntı yok.
Bir isteğiniz arzunuz olur muydu? Şunu yap bunu yapma gibi tarzı.
Vallahi şimdi bakıyoruz da her şey var, Allah razı olsun, çocuklar için eğitimler var, her şey bütün var, her şey var yani, kurslar, sporlar olsun, her şey var, aynen, selam olsun ona.
Bilgi evleri falan. O zaman selam olsun Ömer Başkan'a.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Merhaba efendim.
Elhamdülillah pek iyi değilim yani.
Yaş 35 var mı efendim?
Yaş iki mislisi.
İyi. Peki hangi mahallede oturuyorsunuz?
Nuri Paşa.
Nuri Paşa. Bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına vereceksiniz?
Ben CHP'liyim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Atatürk'ten beri ben CHP'liyim. Kim olursa olsun.
Tamam. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu?
Hemen gelsin.
Hemen bu pazar.
Hemen bu pazar gelsin. Yoksa var ya millet millet çıldıracak.
Daha kötü.
Biri birine girecekler. Tamam mı?
Peki. CHP'nin Cumhurbaşkanı kim olsa en çok oy alır kazanır.
Şimdi herhalde şimdiki yani seçildi artık yani.
İmamoğlu. Yok. Şimdi mesela bu dönemde kim aday olsun?
Ya CHP şimdi İmamoğlu belediye illaki yani temsil ediyor.
Belediye bitiyor, bitiyor o zaman. CHP'nin Cumhurbaşkanı İmamoğlu olsun mu diyelim?
Ya Özer ya o.
Ya Özer ya İmamoğlu.
İkisinden biri.
Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben hiç tanımıyorum ki. Ya o şeyin damadıymış kiminse.
Murat Aydın'ın amcasının kızıyla evli.
Ha, onun işte ondan öyle gidiyor.
Hizmetler nasıl?
Ya ne hizmet ne yapıyorlar benim aklım ermiyor ki.
Hizmet hizmet yok.
Yok ya bir şeyler ya. Ha, oraya bir çay bahçesi, bahçe açtılar. Şey yediler, askeriye yediler.
Millet Bahçesi.
Orada kaldı şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Efendim hoş geldiniz, saygılar sunarım.
Bulduk.
Yaş 20 biraz tam bakalım. Yaş 25 var mı efendim?
Yaş 72.
Maşallah hiç göstermiyorsunuz. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Telsiz Mahallesi, Zeytinburnu.
Telsiz. Bizim Eda Muhtar'ın mahallesi.
Evet.
Hemşerim o. Abi bu pazar günü sandığın başına gitsek Cumhurbaşkanlığında hangi partinin adayına oy verirsiniz?
Cumhurbaşkanlığında hangi partiye de oy verirsiniz?
Evet.
Şu an ben gözümde Türkiye Cumhuriyeti'nde bir değişiklik olması şart.
Eyvallah.
Ekrem İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu'na oy verirsiniz. CHP İmamoğlu. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu an erken seçime ihtiyacı tabii ki var.
Hemen bu pazar seçim.
Hemen hemen yani bana göre hemen ilk seçim.
Çünkü ne için seçim efendim?
Valla Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an gidişat kötü.
Belki bir düzelir, güven gelir.
Her gün her gün işsizlikler artıyor.
Artıyor. Peki.
Bizim geleceğimiz gençler, gençlerin iş bulması gerekiyor. Fakat gençlerimiz şu an mesela çalışmıyor. Yani dörtte ikisi, dörtte üçü çalışmıyor.
Doğru. Peki efendim CHP'nin Abi gel. Cumhurbaşkanı kim olmalı?
CHP'nin Cumhurbaşkanı
Bir önce söyledin zaten.
bence diyorum şu anki Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu.
Ekrem.
Ve güzel fakat <laughs> hizmetleri bilmiyorum, böyle esnaflarımız kana alıyorlar. Şöyle bir sandalye çıkarıyorlar, masa çıkarıyor, ufak bir masa. Geliyorlar zabıtalar kaldırıyorlar. Ben <laughs> senelerden beri Zeytinburnu'nda çalışıyorum.
Ama öbür
Böyle bir ortamda yani esnafları savunuyorum bir yerde bir yerde ama ben esnaflık da yapmış değilim.
masaları kaldırmasın diyorsunuz.
Ya bir tane masasını iki tane masası vatandaş atsın şu anki kritik ortamlarda.
Ama öbür tarafta yaya diyor ben geçeceğim, masayı koymuş geçemiyorum. Öyle de düşünmek lazım. Yani bir tane kalmıyor, 10 tane koyuyor.
Yok şimdi mesela tabii tabii onlara ben de karşıyım.
Yani bunun sonu yok yani.
Vatandaş rahat rahat halk.
Önce halk. O zaman orada eleştirmeyelim.
Şimdi şöyle bak ne güzel yer yapmışlar buraya.
En azından belli sınırları.
Bizim Telsiz Mahallesi'nde bunlar yok.
Evet, ana arterde var.
Caddede yok.
Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım. Sağ olun.
Ben de saygılar.
Hoş bulduk.
Gülen yüzünüz eksik olmasın abi. Nasılsınız?
Amin. Elhamdülillah.
Memleket nere? Hangi mahallede oturuyoruz?
İsmim Abdülcelil Mardinliyim. Burada oturuyorum Zeytinburnu'nda.
Selam olsun. Mardin'in neresinden Abdülcelil abi?
Midyat'tan.
Midyat çok güzel bir yer. Gittim.
Evet.
Burada hangi mahallede abi?
Çırpıcı'da oturuyorum.
Çırpıcı. Abi bu pazar sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye kullanırdınız?
Abi ben hiçbirine kullanmam.
Peki siz kullanmasanız ben kullanmasam nasıl yönetileceğiz? Bir öneriniz var mı?
Var.
Ne? Şeriat mı gelsin, komünizm mi gelsin, babadan oğul mu, ne olsun?
Evet, evet, evet. Evet. Elimizde Kur'an gibi bir burhan varken Allahu Teala Maide suresi 3. ayet-i kerimede diyor ki bugün dininizi kemale erdirdim. Size din olarak İslam'ı seçtim ve üzerimdeki nimeti tamamladım diyor.
Tamam.
Böyle mükemmel bir sistem varken biz niye beşer ideolojiler peşine koşacağız? Ne kendileri yapıyorlar, kendileri bozuyorlar. Ha bugün yeni anayasa diyorlar diyor.
Peki şu an dünyada Kur'an üzerine yönetilen bir ülke var mı?
İşte işin acı tarafı da bu. Yarın Avrupa Kur'an'ı alıp Kur'an'la hükmederlerse biz gidip o Kur'an'ın hükümlerini alırsak hiç şaşırmayın yani.
Bediüzzaman diyordu Avrupa İslam'a gebe, İslam Avrupa'ya gebe.
Ya ne kadar acı bir şey ya.
Yani demek ki onlar arasında biz ondan alacağız.
Şimdi işin acı tarafı nedir biliyor musun? İnsan bir doktora gidiyor. O doktor da bir beşerdir yani. Ama sonuçta nedir? Tıp okumuştur.
Verdiği ilacı kullanıyorsun.
Değil mi?
Abi şeriat deyince kafa kesen millet bir yanlış mı anlıyor?
İşte maalesef yanlışın daniskası.
Şeriat nedir abi?
Şeriat bir Allah'ın bir anayasasıdır. Bir yaşama biçimidir ya.
Yoldur. Yol yordamdır.
Yol yordamdır ya.
Yani şeriatı kafa kesme, kol kesme anlamayın.
Aynen öyle ya.
Peki diğer soru.
Ne diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh?
Ne diyor?
Diyor Fırat Dicle kenarında bir kurt bir kuzuyu haksız yere eğer yese Ömer ilahi adaletten hesap vermekte çekinir diyor.
Hatta o kadar ki kaldı ki kurdun şeyinde koyu yemek var yani.
Böyle bir dinimiz var. Ya.
Ona rağmen onu söylüyor.
Evet, çok acı bir şey.
Kurdu doyurmam lazım yemesin diyor.
Şimdi hiç görüyor musun? Hiç her Allah'ın günü kadın öldürülmüyor mu?
Evet.
Her gün içki içerek gidiyor kaza yapmıyor mu?
Doğru.
E kardeşim ne güzel yapmış Rabbimiz ya.
İçki içme diyor.
İçki içme diyor.
Zulüm etme diyor.
Aynı Allah'ın yasak ettiği her şeyler zararlı ya.
Peki. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu sizce efendim?
Yok.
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 Peki CHP'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Ya CHP'nin Cumhurbaşkanı kim olsa ne fark edecek ki ya?
Soruyoruz.
Ben 40 senedir İstanbul'dayım.
Siz siyasi partilere karşısınız kökünden.
Kökünden. Ama ben hakikati de söylerim yani.
Tabii.
Şimdi eğrilerle doğrular konuşalım. Şimdi Tayyip Erdoğan şu anda Doğrularını eğrilerini koy şeyin içine.
Konuşalım.
Adamın doğruları çok fazladır bu ülke için. Bunlara kör olmamak.
Ama diyorlar ki bak 2001'de 100 liraya 80 dolar alıyor musun? Şu an 3 dolar alıyorsun. O zaman 100 liraya 129 litre mazot alıyorum, şimdi 2,5 litre. Güzellik neye göre?
Ya şimdi
Yani ben geçinemiyorsam, benim gözüm hırsızlıktaysa, ben açsam bir ete uzaktan bakıyorsam, güzellik bu mu? Güzellik ne? Senin güzellik ölçün ne?
işte güzellik ölçüm benim de dön dolaş gene o İslam'a geliyoruz.
Ekonomiye geliyor yani.
Heh.
Yani demek ki güzellikler çoktu, şimdi artık çok değil.
Ya şimdi
Bak ben orada ilçe başkan yardımcısıyım ama artık yapamıyor. Bir kilo et olmuş 1000 lira, biz tarım ülkesiydik.
tam doğrudur, doğrudur. Şu anda senin dediğin gibi mesela bu son seçimde oy kaybetmenin ana temeli nedir?
Yani ekonomidir.
Ekonomidir. Bu zulüm yapanların başını ezmediler.
O adam bir çorba diyor 60 lira. Kardeşim çorba 6 liraydı bir iki sene önce.
Heh. Ya şimdi markete gidiyorsun.
Bir çorba 7 lira şimdi bile.
Ben o gün gözüme çarptı.
O zaman iyileri çok değil mi? İyileri artık kötü. Çok fazla.
Ha ha.
Kötüleri fazla.
Bir erik gördüm. Bir erik verik.
Ya biz eskiden yemiyorduk onları.
Ya o erik şimdi pazarda 20 lira. Ben gözümle gördüm. Şeyde markette 50 lira.
Değil mi?
Bunların başını ezecektin. Ezmedi.
Doğru.
Yanlış yaptılar ya.
Kontrol yok diyorsun.
Kontrol yok.
Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz efendim?
Vallahi çok yakından tanımıyorum ama bence hizmetleri iyidir yani.
İsmini bilmiyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
İsmi ne?
Ömer Arısoy.
Tamam. O zaman çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Saygılar. Abi size soralım mı?